Ben size bu yıl altcoin rallisi çok güzel olacak diyorum ya, boşuna konuşmuyorum. POCOİN Web üç dünyasında boy göstermeye başladı. Biliyorsunuz Mart ayında listeleme yapacak. Şu anda Telegram gruplarından iki borsayla görüştüğüne dair bir paylaşım yaptı. Altcoin sepetlerinize mutlaka ön satış tokenlerini barındırmayı unutmayın. POCOİN bir, Egreen iki, Trumpcoin üç. POCOİN sıfır nokta kırk beş centten listelemeye gidiyor. Ben size iki aydan beri diyorum ki bu yıl altcoin rallisi başladığı zaman müthiş fırtınalı geçecek diyorum. Ha sen buna inanırsın inanmazsın. Herkesin düşüncesine sonsuz saygım var. Hani diyorsunuz ya hocam hangi altcoin'i almalıyım? Hangi altcoin para kazandıracak? İşte sizlere gösteriyorum. Siz bazı arkadaşlarınızın yorumlarına bakarak almıyorsunuz ama listeleme sonrasında söylemiş olduğum fiyatlara geldiği zaman almadığınıza pişman oluyorsunuz. Çevremizdeki insanlar bizim bir yerlere gelmemizi istemezler. Yolumuza her zaman taş koymuşturlar. O yüzden kulaklarınızı tıkayın, kendi hür iradenizi kullanarak bir şeyler yapmaya kalkarsanız emin olun güzel para kazandığınızı kendiniz göreceksiniz. POCOİN ön satışına nasıl katılınır? Hocam ben almak istiyorum ama alamıyorum. Bakın sıfır nokta kırk beş centlik listeleme haberini yaptılar. Sizlere çok kolay bir şekilde alım yöntemini göstereyim. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine bastığınız zaman Pocoin'in ön satışına katılabileceğiniz adres geliyor. Şuradaki presale adresini tamam kopyalıyorsunuz. Bu adrese bir B N B göndereceksiniz. bir B N B'ye otuz altı bin iki yüz adet POCOİN veriyor. Şu adresi tekrar kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Şurada gönder var. B N B Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. Adresi buraya yapıştırdı. bir B N B ya da iki B N B minimum en az sıfır nokta sıfır bir B N B'lik almanıza izin veriyor. Veyahut beş B N B'lik mi almak istiyorsun? Devam et butonuna basarak ön satışa katılabiliyorsunuz. Ben aldım ama tokenlerim görünmüyor diyen arkadaşlara tekrar ediyorum. Şuradaki kontrat adresi butonunu görüyor musunuz sol tarafta? Buraya basıyoruz. Sol üst tarafta tokeni içe aktarma adresi var. Bunu buradan kopyaladıktan sonra MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Şuradaki üç noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Ben tokeni eklediğim için tekrar eklememe izin vermiyor. Sizde ondalık ve sembolü belirdikten sonra sonraki butonuna basarak tokeni içe aktararak görebilirsiniz. PooCoin'in ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır on dört sent, listeleme fiyatı sıfır nokta kırk beş sent. Peki hangi borsada listeleme yapacak? Ben de sizin gibi bekliyorum. Haberini elde eder etmez sizlerin videosunu yaparak bilgilendireceğim. Beklemede kalın. Bu fırsatı kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.